Okumaya başlarken üniversite falan benim eğitim temelleri o insanlardan ve bunun için ben her zaman borçluyum ve her zaman geleceğim. Belki şu an zor zamanlar, belki şu an önemli şeyler bırakabilirim ülkemde, yurt dışında ama çok büyük bir borcum var. Çünkü söyledim, üniversitem ve okumak olarak temellerim onlardan, hizmetten. Onun için her zaman bir borcum var. 2014 yılında bir parça gelmişti. Bu ses kimin söyledim hocalara. Bu ses kimin? Bülent Hoca'nın ve Ersin Hoca'nın sesiyle değil. Yeni parçalar öğrenmek için onlar kayıt ediyorlar onların sesiyle. Dedik ki hocam bu sizin sesiniz değil. Bu ses kimin acaba?
Sefinem gark oldu dert deryasına, sarayı sinemi sel aldı gitti.
O ses Hoca Efendi'nin. Onu bütün koro söylerken, söyledim ya o standlarda 10 bin, 12 bin insanlar söylerken bütün koro ağlıyordu. Hiçbir kelime anlamıyordu. Türkçe biliyordum çünkü sınav geçtim Türkçe olimpiyatlara geçmek için. Ama böyle metaforik tekstler, böyle sözler anlayamazdım tabii ki. Sadece melodiden ve Hoca Efendi ilk nasıl söylemiş, sadece ben değil bütün koro ağlarken söylüyordu. Sefinem gark oldu bir deryasına, sarayı sinemi dert aldı gitti. O kadar güzel şeyler söyledi sanat için. Ya ben oradaki Arnavutluk'ta ya da başka arkadaşlarım, sanatçılar gösterince diyorlar ki gerçekten mi Müslüman biri, hoca biri söylemiş mi bu şey? İnanmıyor. İşte böyle şeyler ona çok özel biri yapıyordu.